AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Yusuf Çaylı, seçim çalışmaları kapsamında eşi Şerife Çaylı ile birlikte Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'yı ziyaret etti. Sohbet havasında geçen ziyarette aday adayı Çaylı ve Başkan Karaca, bölge ve ülke gündemi üzerine de istişarelerde bulundu.
Siyasi arena ağır ağır ısınıyor. Aday adaylık sürecindeyiz. Fethiye Belediye Başkanımızı bir ziyarette bulundum. Kendi de bizi takdirle karşıladı. Sohbet ettik. İyi bir ortam geçti. Yarınlar için hayırlısı olsun. Kendi açımdan da, Alim Başkan için de. Siyasette sürtüşme olmayacak. Sağlıklı bir siyaset içinde yürütmeye çalışacağız. İnşallah hayırlı olacak. Fethiye, kazanan Fethiye olacaktır. Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ediyorum başkanıma.
Evet arkadaşlar, Yusuf Başkanımızı tanıyorsunuz. Bugün nezaketen bir ziyareti gerçekleştirdi. Şerife teyzemle birlikte bizi belediyemizi ziyaret etti. Karaçufa'da yaptıkları ortada. Karaçufa'da güzel hizmetleri olmuştu daha önce. İki dönem orada belediye başkanlığı yaptı değerli başkanımız. Şimdi de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday adayı olarak adaylığını açıkladı. Aday adaylığını açıkladı. Tabii bu demokratik bir ortam. Geçmişteki seçimlerde de sizler şahitlik ettiniz. Biz burada adaylarımızla birlikte Fethiye için el ele kol kola seçim kampanyaları yürütürüz. Asla birbirimizi incitmeden, birbirimizi kırmadan seçim kampanyası yürütürüz. Sonuçta seçmenimizin ve halkın takdiri bizler için önemlidir. Ben değerli başkanımıza da bu çıkmış olduğu yolda başarılar diliyorum. Birçok partilerden adaylar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de adaylarımız var. Sonuçta her partinin bir adayı olacak burada. Fethiye için en hayırlısı neyse olsun diliyorum ben. Dediğimiz gibi tekrar bütün aday arkadaşlarımıza çıkmış oldukları yollarda bu yolda başarılar diliyorum. Tekrardan başkanıma ve Şerife teyzeme bu ziyaretlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Şey değil.